Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox'tayız ve bugün yanımda babam var.
Evet, yine bir okuldan kaçma oyunu.
Evet.
Veya bir yerden kaçma oyunu. Umut Turan, benim kravatıma üstüme başıma bak.
<laughs>
Tam bir öğrenciyim. Sen de hiç öğrenciye benzemiyorsun.
Ben YouTuber'ım.
Evet, şimdi buradan nasıl kaçacağız?
Bak benim gözlüğüm var. Okula gözlükle geldim. Baba hocanın üstünde zıplıyorum.
Bu ne lan? Çıkış.
Baba hocanın üstünde zıplıyorum.
Ama bunlar kötü şeyler Umut Turan. Hiçbir hocanın üstüne zıplanmaz. Bunları yapmıyoruz arkadaşlar.
Aha. Gerçek hayatta asla.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Nasıl kaçacağız oğlum biz buradan?
Tabii ki de kapıdan.
Kapı açılmıyor ki.
What the hell? O zaman nasıl açacağız? Aa baba bak. Bak alarmı çektiğimizde oluyor.
Aha. Get over here dedi.
Baba hayır, senin de yapman lazım.
Ha.
Ben de açık şu an bu.
Kaç Umut Turan.
Baba bir şey oldu. Baba bu arada sulara değersin ölüyorsun.
Tamam işte o yüzden zıplıyorum.
Ben bu oyunu daha önceden oynadım. Oyun bu. Oyun nasıl diye bir de bakıyorum. Güzel değilse bir şey anlatıyor çocuk. Ne anlatırsan anlat.
Ne?
Anlat kardeşim.
Oğlum ben niye üstüne zıplıyorum bunu ya?
Yapayım mı?
Yap yapama değil. Bu niye böyle oluyor şöyle? Baksana. Ha.
Bir sorun yok, sen yapamıyorsun.
Evet, ne tarafa?
Buraya.
Emin misin?
Evet. Ben bu oyunu daha önceden oynadım. Ne diyorsun? O sırada okulun altındaki şey. Dıt. Baba. Baba dersimizi işleseydik daha iyiydi. Yaptığımız şeye bak.
Vallahi bence de yani okuldan kaçmanın hiçbir mantığı yokmuş.
<laughs> Sanki kendi kendini anlatıyor. Adam.
Devam. Devam.
Keşke başa dönek mi? Daha dönülmez ki.
Ha, artık dönemeyiz.
Ya keşke.
Hayat da böyledir Umut Turan. Bir hata yaptığınca dönemezsin. Evet. Şurada da dönelim.
Tabi bazen.
Tabii. Oğlum bu ne? Bu logar mı bu? Ne bu ya?
Love bunlar love.
Aç hadi.
O sırada okulun altında lav varken.
Oo.
Dıt.
Devam.
Babacığım okulun altında lav mı olur?
Oyun işte.
<coughs>
Baba burada lazer parkı var. Aa! Başta öldüm.
Ben de öldüm.
Dur bir dakika. Heyecan yaptık.
Oo, ta okuldan başladım.
Baba checkpointlerin hiçbirini almamışsın sen.
Nasıl olur ya?
Checkpoint şeyleri var bak. Onlar checkpoint işte.
Ha. Bir tek bunu almamışım. Tamam geliyorum. Sen devam et. Yavaş yavaş yap, geliyorum.
İşte o yüzden diğer checkpointleri alamazsın. Bir checkpoint'i atlamaman lazım.
Evet. Unuttum ya.
Baba geçtim bile. Bura çok kolay.
Tamam geliyorum, sen devam et.
Senin için kolay değil çünkü ben parkur ustasıyım.
Aa.
Ne? Ben nasıl öldüm?
Niye patladın?
Nasıl patladım?
Öldü.
Neyse. Neyse geri yapmayı biliyorum. Hı. Hı. En sonda anladım. Aa bitti. Aa! Aa, baba. Gitmek istemiyorum. Ne yapayım?
Geliyorum ya. Sen oyununa bak.
Kafamı kıracağım yakında. Saçım hafif hafif değiyor. Sonra bir anda güm diyor.
Allah Allah.
Baba ye.
Yine aynı yerde takıldım. Umut Turan, sen kendi oyununa bakar mısın? Sen bitirmeye bak.
Baba seni bekliyorum.
Beni bekleme. Benim yolum uzun.
Tamam. Ama sonra kızma beni niye beklemedin falan filan diye.
Evet, sen kendi oyununa bak.
Yani bir takımız. Sonuçta düşman değiliz. Dostça oynayalım.
Evet geliyorum.
Oyunumuzu dostça oynayalım.
Oyununa bak.
<laughs>
Sen geç oralardan.
Baba okulda böyle şey mi olur? <laughs> Ha. Kafamı vurdum. Ha, oradan gideceğiz zannettim. Ama buradan düşeceğiz. Kalem. Aa! Jüngel sınıfı. Bir şeyler bir şeyler diyor.
İşte ben buralara kadar yaptıktan sonra bir şey olmuştu. Birazdan da görürsünüz arkadaşlar. Bir şey oldu böyle.
Benim karakterime de bir şey oldu. Doğmuyor şu anda.
Duvar. Bak. Çek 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 çek. Huya. Huya. Hı. Huya. Huya. Aa. Burada ne arıyor? Kendimizi basket mi atacağız? Brookhaven'da hiç yapamam ama bunda yapıyorum. Aa. Abla abla abla. Bunlar böyle konuşuyor işte. Bu çocuklar böyle konuşuyor. İşte. Buraya baka soktum bile adamları. Adamları baka soktum. Şş, çocuk. Bak senin ağzını burnunu gelemiyorum. Duvar var. Duvar var. Geçemiyorum. Nereye gideceğim şimdi? Ben. Hiçbir yere gidemiyorum.
Bilgisayarda oynamak şeyden zor ha. Laptopta oynamaktan zor. Çünkü tuşlar falan hep karışıyor.
Ya.
Ama bak.
Ben sana ne dedim? Tabii alışık değilsen.
Evet.
Alışıksın eğer. Laptopa çok zor olur. Ama bilgisayara alışıksan. Tamam da ben burada şimdi ne yapacağım ki baba? Bari şuradan gideyim.
Ne yapıyor ya?
<clears throat> Vay.
Direkt buradan devam etsem. Ediliyor mu?
Ne yapacağını bulamadın mı?
Hı, tamam. Buldum. Bra. Bra buldum. Bra buldum. Oh. Sakin.
Jimnastik sınıfı diyor Umut Turan. Hı.
Adamın göbeğini görüyor musun? Baba niye oyunun sesini açmadın?
Kapalı bende.
Açsana.
Açmıyorum. Başı duydum senden ya demin. Hadi yap sen ya. Yap sen yap.
Tamam. Orada öyle parkur yapacaksın. Zaten kolay o değil mi?
Yani.
Yanisi mi var baba? Gayet kolay. Uy!
Bilgisayardan mouse'la zor oluyor canım.
Mouse mu kullanıyorsun?
Evet.
Baba tuş kullanıyorsun. Şu üç tuş kullanıyorsun. Sen de başka tuş kullanıyorsun. Ben mesela burada olan tuşları kullanıyorum. O yüzden yani benimki kolay. Ne diyorsun bakalım? Biliyorum bu kapıyı. Bu.
Aramızda çok mu mesafe var şu an?
Evet. Ben bunları karıştırmak ve... O ne la?
O futbolcu yaptı bu beni.
Hayır, sen futbolcu değilsin.
Buradan nereye gideceğim Umut Turan? Bunlardan mı kaçacağım?
Bak. Hayır baba, dokunsalar bir şey olmuyor ki. Bir denesene bak, dokunsalar bir şey olmuyor bak. Ha bak soktun.
Yok.
Bak şimdi bak, o kapı var ya, oradan geç.
Hangisi? Şurada mı? Ha.
Hı hı. Ya ben oturacağım yerime ya. Dersimi dinleyeceğim. Baba ben farklı bir...
Parkurdan sıkıldın mı?
Ne?
Parkurdan sıkıldın mı?
Baba.
Yeşillerden mi gideceğiz? Ben anlamadım burada.
Baba.
Hı? İyi tamam.
Bunların tipine bakıyorum ben şöyle. Şurada da bir tane portal açtı hoca, baksana.
Evet.
Bir şey diyeceğim, buradan ortasındaki şey niye göze benziyor? Ve niye garip garip dönüyor?
Sen başa mı döndün?
Hayır, bu farklı bir sınıf.
Hı.
Baba oraya gitmiyor.
Ulan yanlış yere gelmişim ya. Karşıya gidecektim.
Orada bu arada lazerler var ondan sonra. Okul yoktu.
Bitti mi senin oyunun?
Yok da o şeyden geçeceğim de falan filan.
Tamam hadi geç.
Seni bekliyorum ben.
Beni bekleme ya, geç sen.
Bekleyeceğim.
Ya benimki uzun sürüyor. Bilgisayarda oynadığım için çok yanıyorum. Bak.
Baba sakin.
Çok yanıyorum Umut Turan.
Sakince. Sakin. Oradan gitmeyeceksin. Geri gel.
Buradan mı?
Baba. Gel. Baba niye başa yaptın?
Oğlum ne ben anlamadım ya.
Uf.
Ne öf Umut Turan ne diyor?
Gel baba. Göstereyim. Baba ilk önce burayı rahat böyle yapıyoruz.
Tamam bırak.
Bak burayı alıyoruz. Sonra bak şu yeşillere değmeyeceksin. Bak dikkatlice yapacaksın orayı. Baba o tarafa gitmeyeceksin. Bak o tarafta. Şöyle. O tuşlarla yapmak kolay işte. Diğer tuşlarla yapmak zor.
İyi tamam böyle oynuyorum o zaman. Ah yine çarptım ya.
Ayağını kenarıyla değdirin.
Ah.
Başka bilgisayara geçince hemen şey kaybettin.
Biraz da sen kamera açısından mı oluyor ya? Biraz yaklaşayım şu.
Hadi öyle git, zıpla. Oradan. Dikkat et, döndür öyle.
Sen burada mısın?
Bak yukarı çık oradan. Bak oradan checkpoint'i al. Bak oradaki şeylere değmeyeceksin. Zaten çoğu yakalanmış. İşte açık olanlara değmeyeceksin. Burada zaten bir şey diyor. Bak. Bak şöyle şuraya git. Şuraya. Bak buradayım. Böyle kolay.
Tamam. Ne oluyor lan?
Portal.
Portala mı gireceğiz?
Evet. Şeker diyarına gideceğiz. Baba portala gir. Ben de giriyorum. Bak şeker toprağı.
Evet. Ne yapacağız şimdi burada?
Buradan parkur yapacağız. Vay be, hocanın yaptığı şeye bak.
Neredesin?
Ben parkur yapıyorum.
Checkpoint aldık.
Ejderha. Bak bura. İşte. Bak burada orta. Ay. Orta değildi ya.
Buradan hangisi?
Dur. Sarıydı herhalde.
Adam.
Ya bilmiyorum ki. Kırmızı tamam. Kırmızı. Bunu bildik. Şimdi bu. Bu orta.
Yine patladım.
Orta dedim.
Nereden buluyorsun onu?
Ben bu oyunu daha önceden oynadım. Anlamıyor mu? Daha önceden yaptım ben bu parkurların hepsini.
Tamam hadi devam.
Buradan böyle yapacağız. Burası zaten en kolayı. Burada da ölmezsin yani.
Evet, yeni bir portal.
Bak bu sefer. Merhaba. <laughs> Hocam niye bizim çocuklar gibi konuşuyor? Abi adamı çok sinirlendirdik ama ya.
Şimdi ne yapacağız?
Baba görüyor mu lazerleri?
Ben burada doğdum tekrar.
Nasıl?
Ne bileyim, anlamadım ki. Beraber girdik portala, beni tekrar buraya attı.
Bir tekrar gir. Kim uyuyor lan? <laughs> Ne biçim
Bak. Portala giriyorum, yine beni buraya atıyor bak.
Baba reset yap. O ne biçim horlama? Gel. Gel bakalım ama bunu gerçekte yapmayın. Haberiniz olsun.
Olmadı mı?
Of. Vallahi bilmiyorum, benimki olmuyor. Sen bitir istersen. Şu kırmızı değil miydi buradaki ilk?
Tamam. Kırmızı değildi.
Hangisiydi?
Bilmiyorum ya. Kırmızıydı, kırmızı.
Ha?
Kırmızı. Nasıl?
Ya işte diyorum ya. Neyse sen bitir, benim oyunum bozuldu galiba.
Tamam, sen de beni izle buradan, tamam mı?
Tamam ben seni izliyorum ama Turan hadi.
Diyor diyor. Hocanın horlaması buraya kadar geliyor oyunda. Git bakalım. Şunun tipine bak. Baba şunun tipine bak.
Evet.
Aa, bu da aynı. Hadi bay bay. Buradan geçemediğimize göre. Buraya gidilmiyor değil mi? Tamam. Havalandırmalar. Yere. <gasps> Geberdik.
Evet, senin bitirmeni bekliyorum.
Sen niye oyuna girdin?
Çünkü benim oyunum bozuldu. Hadi bitir sen parkı.
Ya kendi geliştirecek.
Hadi kendi parkını yap.
Bu videodan sonra o oyuna gireceğiz.
Diyor. O bir oynayacağız.
Ha doğru ya baba, şey yapacaktık yani Brookhaven'a yeni gelen şeyi.
Ya onu yaparız ya, o kolay. Devam et sen, benimle ilgilenme. Sen kendi şeyini bitir.
Tamam. Nasıl? Değmedim ki. Kolum deyince oluyor muymuş? Roblox'ta böyle şeyler yoktur.
Haydi bak sakin. Böyle daha kolay olur. Kolumuz değiyor ya.
Tam ortasına getir öyle zıpla.
Bir nefes alak ya. Şimdi. Sen ne dersen de. Ben bu parkuru yapacağım. Ve oraya geldiği için oraya zıplayacağız. Hop. Bu parktan parkur yapmışlar. Bak mesela konuşacağım diye öldüm. Bu arada ben bu oyunda 24 saat oynamışım herhalde. VP çalışma diyor. Ve ben de 24 saat. Bu geriliyor mu? Hop. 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 Hop diye bir şey mi var ama? Tamam şimdi. Baba oyun ne zaman bitecek? Sence?
Bilmiyorum ki. Devam et.
Bu kapıyı nasıl açacağım? Burada nasıl içecek alınıyor? Ben içecek istiyorum.
Hadi canım hadi.
Bu sefer de kalemden falan filan yapmışlar. Anam dolaplardan yapmışlar. Bizim hoca iyice çılgın oldu. Anlaşıldı. Hadi dersini de ben yapıyorum. Buraya açılmıyor. Dur, burayı aramam lazım. Ah bura buldum bile. Tekte buldum. Tamam. Yeter ya, zıplayarak yapılıyor burası. Anlamıyor musunuz? Roblox sana sesleniyorum. Bunu kaldır ya bence. Hile yapılıyor. <gasps> Lazer varken geçtim. Ay yüzüme baktı.
Geri bakalım. 100 100 100 100 100 100. Ayaklarını da koklatmasan iyi de kardeş. 100 100 100 100 100. Aa, nereye kadar yüzeceğiz ya? Sıkıldım. Çık bakalım yukarı. Daha oyunda nefes olması lazım bunun için. Okuldan kaçıcı yok mu havuzla? Havuzdan. Evet. Havuz dersine geldik. Çocuk bir şey diyeceğim mi de? Demezsen ben gidiyorum. Bay bay. Buradan gidiliyor mu? Tamam. Buralarda gizli bir şey var mı? Yok, girilmiyor ki. Tamam, oraya yapmış. Şöyle çık. Öldüm. Öldüm. Pardon, buraya girebiliyor mu? Yok. Oyun algılıyor. Ya su öldürür mü arkadaşlar? Allah'ınızı seversiniz. Lan su sayesinde yaşıyoruz. Suyla ölüyoruz ya. Doğruya başta da vardı. Niye başta söylemedim? De şimdi söyle. Hı, tamam. İn bakalım. Baba.
Geliyorum, sen devam et.
Tamam, orada yol var mı? Bir dakika, buraya bir bakalım. Hı, tamam, burada bir şey yok. Bas bas bas. Şöyle bir bakalım. Burada bir şey var mı? Bakayım şöyle. Sanırım buraya gidiyoruz. Diğer taraf. Bas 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 bas. Buraya çarpınca öleceğiz herhalde. Çünkü o zaman niye koysunlar buraya? Tamam da gerçek hayatta da... Ne? Ben değmedim. Üf, neyse yaparız. Kolay zaten. Oy.
Benim internetim kopmuş. Ne oldu?
Ya sabır ya.
<laughs> Bitiremedim mi? <laughs>
Baba hani bir tane parkurda borulara değip ölüyorduk ya.
Hı hı.
Onun aynısı işte bak, buralara değince ölüyoruz.
Devam.
Devam ki. Devam ki.
Devam canım, devam.
Buradan mı gidiyoruz? Sonunda zıpladım. Çık. Çok kolay. Yoksa okuldan kaçtık mı?
Evet, kaçmışsın.
Her hafta Heh, bitti oyun. Ha, burada kayık var. Bir dakika, yapabilmişler mi kayık? Ne oldu ya? Ne oldu? Evet. Oyunumuz bu kadardı.